Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu şekilde verilen ifadelerde paydayı yani alt tarafı kökten kurtarmam gerekir. Bu işlemin yapılabilecek en basit yöntemi ise eşlenikle çarpmaktır. Şimdi verilen ifadeyi bir kez daha yazıyorum. 2 bölü 2 eksi kök 5. Bunun eşleniği 2 artı kök 5'tir. Artı 10 bölü kök 5. Kök 5'in eşleniği ise zaten kendisidir. Kendisiyle genişleterek kök 5'ten kurtulabiliriz. Şimdi bunları tekrardan temize geçerek yazalım. 2 artı kök 5. 2 ile genişlettiğimiz zaman 4 artı 2 kök 5 bölü alt tarafı bulmam gerekiyor. Zaten buradaki mantık her zaman aynı şeydir. İki kare farkını kullanarak köklü terimden kurtulmak. Mantığımız her zaman geçerlidir. A'nın karesi eksi B'nin karesi. Bu ifade çarpanlara ayrıldığı zaman bir A eksi B bir de A artı B'den oluşacaktır. Yukarıdaki ifadeye baktığımda 2 eksi kök 5, 2 artı kök 5. 2 eksi kök 5 ile 2 artı kök 5'in çarpımı uzun uzun yapmamıza gerek yok. Yani tek tek dağıtmama gerek yok. Birincinin karesi 4, ikincinin karesi 5, 2 kare farkından 4 eksi 5 getirir. Yani bu işlemin sonucunu eksi 1 olarak bulmuş olurum. İkinci kısma geçiyorum. Üst taraf kök 5 ile genişletildiği zaman 10 kök 5 yapar. Alt taraf kök 5 ile genişletildiği zaman kök 25 yapıp dışarıya bölü 5 olarak çıkacaktır. 10 ve 5 sadeleşecek. Sadeleştiği zaman yukarıda sadece 2 kalacak. Bölü 1 etkisiz elemandır. Bunu sildim. Yalnız eksi dağıtmam gerekiyor. Eksi 4 eksi 2 kök 5. Yanında artı 2 kök 5 var. Eksi 2 kök 5 artı 2 kök 5 toplandığı zaman 0 yapar. Sorumuzun cevabını ise eksi 4 olarak bulmuş oluruz. Bu sorunun doğru cevabı E şıkkında mevcut oluyor.